Kurşunlu cami, egri minare, her tarafı yıkılmış, bütün harabe. Havuzun başındaki büyük çınara baktıkça acıdım haline Harput. Her yerin yıkılmış taşlarla dolu. İçinde yaşamış nice deli dolu. Şark Anadolu'nun alimler kolu. Yıkılmış haline acıdım, acıdım Harput. Dedelerim söylerdi yerin çok, çok güzelmiş. On iki defa yıkılmış, yine düzelmiş. Şenlikte herkes gelir gezermiş. Bu halini gördüm, çok acıdım Harput. Harabe haline nasıl bakayım? Baktıkça acıdım, nasıl yazayım? Şu kara yazını nasıl bozayım? Taşına, toprağına baktıkça ağladım Harput.